Öncelikli olarak Çetin Doğan ve arkadaşlarına geçmiş olsun diyorum. Çetin Doğan'ı yürekten kutluyorum. Yüreğinden kutluyorum. Öyle bir tavır sergiledi ki üç yıl aşkın süre hapiste yatan bir adam hapisten çıktıktan sonra birileri gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmedi. Ne dedi? Bizim söylediğimizi söyledi. Ahmet Yavuz'un söylediğini söyledi. Hiç kimse Çetin Doğan ve arkadaşlarını dün gece yirmi dörtte affetmedi. Affetmek çok basit, seviyesiz bir ifadedir. yirmi iki Mayıs'tan bu tarafa adli tıp raporları Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda iki bin yirmi üç yirmi iki Mayıs'tan bu tarafta bu gerekçelerle Erdoğan'ın masasında durmasına rağmen Erdoğan bir yıldır Atatürkçü ve Cumhuriyetçi vatanseverleri resmen tutsak tutmaya devam etti. Atatürk'ten ve Cumhuriyet'ten intikam almaya devam etti. Ve dün akşam Türkiye Kobani Mahkemesi'nin verdiği kararlarının şokunu yaşarken Recep Tayyip Erdoğan senin de dediğin gibi veya birilerinin de söylediği gibi bir mühendislik dehası ortaya koydu. Kobani konuşulacağına ben Çetin Doğan ve arkadaşlarını serbest bırakayım, bu konuşulsun istendi ve nitekim bunda da başarılı oldu. Bugün bakıyorum özellikle Cumhuriyet Halk Partisi dün akşamdan itibaren milletvekilleri, işte televizyon ekranlarına çıkanlar Özgür Özel'in başarısından bahsediyor. Özgür Özel'in başarısından
Burada, burada Özgür Özel'in başarısından bahsedilmesi de isteniyor. Burada bir şey söyleyeceğim, bir kulis bilgisi paylaşacağım sizi teyit etmek için. Şimdi e, dün gece saat yirmi dörtte deniyor ki kulis bilgisine göre. Dün gece saat yirmi dörtte e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özel kalem müdürü Hasan Doğan o görüşmede, Özgür Özel Cumhurbaşkanı görüşmesinde mevcut bulunan C H P'li diplomat Namık Tan'a WhatsApp'tan bir mesaj atıyor. Ve o mesajda diyor ki Sayın Özgür Özel'in Cumhurbaşkanımıza söylediği paşalar konusu çözüldü. Sayın Genel Başkan'a iletebilirsiniz. Yani Sayın Özgür Özel'in başarısı gibi zaten olsun isteniyor.
ben de, ben de diyorum ki
Çok net, mühendisliğin bir parçası da bu zaten galiba.
abi ben de diyorum ki Ahmet Yavuz, Namık Kemal Zeybek, Cemal Enginyurt'un aylardır koyduğu tavır ne olacak?
Ülkenin tek adamına karşı Çetin Doğan'ı tutsak tutuyorsun diyerek her programda feryat edişimiz ne olacak? Namık Kemal Zeybek'in onurlu bir duruş göstererek yirmi sekiz Şubat darbe değildir diyerek kendi iradesiyle mahkemeye gitmesinin karşılığı ne olacak? Yani biz aylardır söylüyoruz, Çetin Doğan tutsak diyoruz. Çetin Doğan'dan bahsetmeyenler, Selahattin Demirtaş'a selam söyleyenler, Can Atalay'a selam söyleyenler aslında dün Kobani üzerinden yeri ve göğü yıkmaları gerekirken Selahattin Demirtaş'ın aldığı hapis cezası üzerinden yeri ve göğü yıkmaları gerekirken maalesef görüyoruz ki Çetin Doğan'ın serbest bırakılmasından kendine pay biçerek mutluluk içerisinde uçuyorlar. Böyle siyaset olmaz. Bu siyaseti millet kabul etmez. Dün akşam Sayın Özgür Özel'i dinledim. Büyük bir stres içerisinde. Yani böyle sorulara çok böyle feveran, aksi cevaplar veriyor. Hatta bana da ufaktan bir giydirdi.
Ona geleceğiz.
Tamam.
Ufaktan giydirmedi, büyükten giydirdi. O yüzden biz de ona bir yer, <laughs> yer
Ama ama
Şimdi
ayıracağız.
sev, sevgisini de gösterdi orada Cemal Enginyurt'a.
yani
Şimdi haksızlık yapmayalım.
Peki ama yani Cemal Enginyurt o kadar sevilmekle yetinmez benim bildiğim kadar.
ben şunu o zaman
Daha çok sevilmek isteyen bir insan yapısı gereği, onun için o yetmez.
Evet, evet.
Yetmez ama evet. Ee, ona geleceğiz ne olur. Şimdi oraya girmeyelim, çıkamayız çünkü ona yer ayır, ayıracağız.
şimdi ona gelmeden o zaman Çetin Doğan konusuna Çetin Doğan konusuna bakın tekrar dönelim o zaman. Can Atalay konusuna dönelim o zaman. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Kavala'ya dönelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Hasan kardeşim orada avukat, bu işi en iyi bilenlerden. Ya serbest bırakın demedi mi? Serbest bırakmasınız bunun müeyyidesi var demiyor mu? Çetin Doğan'ı serbest bıraktı diyorsunuz. Çetin Doğan'ı serbest bıraksa ne olur? Aynı anda Saadet Partisi'nin iki bin on dokuz yılında belediye başkan adayının babasını öldüren adamı, öldüren katili serbest bıraktı dün akşam ya. Şimdi biz Çetin Doğan'la uğraşırken, biz Çetin Doğan ve arkadaşlarını kurtardı derken, serbest bıraktı derken, Recep Tayyip Erdoğan A K P'li bir katilin, Saadet Partisi belediye başkan adayının babasını sandık kurulunun başında öldüren bir katili de dün akşam serbest bıraktı. Yani Recep Tayyip Erdoğan siz zannediyor.
Kaç yaşındaymış acaba? Kaç yaşındaymış?
Efendim Ahmet Hocam anlayamadım.
Kaç yaşındaymış acaba? Hasta mıymış?
Yo, bırakmış yani yaşlı diye, yetmiş bir yaşında o da.
altmış küsür filan yani.
altmış küsur.
Yani yetmiş yaşında. Şimdi dolayısıyla Gaffar Okan'ın katillerini serbest bırakmadı mı?
Bıraktı, evet, doğru.
Sivas Madımak'ın katillerini serbest bırakmadı mı?
Evet. Evet.
Yani bir yıldır tutsak tutuyor ve Çetin Doğan'ı yürekten kutluyorum. Diyor ki ben affolmadım. Kimse beni affetmedi diyor.
Ben hakkım olan, anayasal bir şekilde bana tanınmış olan hak neticesinde adli tıp raporunun gereği olarak üstelik de bir yıl önce bırakılmam gerekirken şimdi serbest bırakıldım. Bu benim yasal, anayasal hakkımdır diyor. Dolayısıyla buradan bir zafer çıkarmaya çalışanlar, yapmayın, etmeyin, oyuna geliyorsunuz, tezgaha düşüyorsunuz. Bakın Recep Tayyip Erdoğan'a propaganda imkanı veriyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan neyi yumuşayacak ya? Hangi yumuşamadan bahsediyorsunuz? Yani Kobani davasını şimdi Hasan kardeşim daha iyi anlatır hukukçu olduğu için ama kırk bir yıl ceza, kırk bir yıl ceza. Yani şimdi soruyorum. Ne oldu? Anlaştılardı, görüştülerdi, konuştulardı, yumuşadık, normalleşmeye gidiyorduk. Selocan'a selam söyleniyordu. Selahattin Demirtaş'a özgürlük deniyordu. Hani nerede? Nerede? Namık Tan Hasan Doğan'a sorsaymış ya WhatsApp'tan geriye dönüp, ya Hasan Doğan, sen Çetin Doğan zaten serbest kalacaktı. Siz bu Selahattin Demirtaş ve arkadaşlarına niye böylesine yüksek düzeyde cezalar verilmesini seyrettiniz deseydi ya. Şimdi Adalet Bakanı diyor ki istinaf ve Yargıtay süreci var. Yani demek istiyor ki ey Demliler, ey Kürtler, bak önümüzdeki süreçte benimle şirin geçinirseniz, yumuşamaya siz de dahil olursanız, normalleşmeye siz de dahil olursanız istinaf ve Yargıtay'da ben gereğini yaparım mı demek istiyor Erdoğan? Evet, böyle demek istiyor. Şimdi Erdoğan'ın bir korkusu olmasa dokuz tane vilayette toplantı yasağı koydular ya. dokuz tane vilayette toplantı yasağı koydular. Ne oluyor? Kimden korkuyorsunuz ya? Bu Kürtlerden oy isterken istiyorsunuz. Bu Kürtlerden belediye başkanı vekil seçerken seçiyorsunuz. Ama bu Kürtler demokratik bir tepki göstermeye kalktığında her yeri yasaklıyorsunuz. Adeta terör muamelesi. Dünden beri bakıyorum, herkes diyor ki özellikle Cumhur İttifakı'nda arkadaşlar adalet yerini buldu. Büyük Birliğin Genel Başkanı'ndan başlamak üzere. Yahu bu kadar adalet yerini buldu diyecek kadar adilseniz Sinan Ateş'in katilleri için niye adalet istemiyorsunuz? Ayhan Bora Kaplan çetesi için niye adalet istemiyorsunuz? Vekiller dinlenmiş. Cumhurbaşkanı özel kalemine, Adalet Bakan Yardımcısı Akın Gürlek, Sözcü'nün haberinden, İsmail Saymaz'ın haberinden duyuyoruz değil mi? Akın Gürlek Ankara Emniyet Müdürü'nü arıyor. Masanın üzerinde benim fotoğrafım varmış diyor.
Niye bunun için adalet istenmiyor? Sinan Ateş'in iki tane yavrusu için, gözü yaşlı kız çocuğu için niye adalet istenmiyor? Bu adalet hep A K P'ye karşı olanlara uygulanırsa adalet oluyor. Ama A K P'nin yanında ve yandaşıysan adalet niye yok? Bu memlekette Süleyman Soylu'ya niye fezleke düzenlenmiyor? Süleyman Soylu neden ya mahkemeye çıkarılmıyor? Yargıtay'da görevli olan Yüksel Kocaman neden mahkemelere Yargıtay izin verip yargılanmasını sağlamıyor?
Evet.
Yani memlekette bir tane torbacı, çeteci, dolandırıcı, tokatçı bir gizli tanık dönüyor, resmi tanığa dönüşüyor, itiraflarda bulunuyor ve bize deniliyor ki darbe yapıldı.
Ona geleceğiz.
Ya mafyanın yaptığı darbetin, darbenin Allah belasını versin ya.
Ona geleceğiz. Ona gel.
Mafyaya devlet yol vermezse mafya mafya olmaz bu ülkede. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan etrafına baksın, darbe yapan kim diye sağına ve soluna baksın, görecek darbe yapmak isteyenler.
Peki. Şimdi e, karışıklığı var daha doğrusu gibi geliyor bana. Cemal Enginyurt, sizden dinleyelim.
Tabii önce Özgür Özel'e Bartu Soral kardeşimin şu an yapmış olduğu konuşmayı bir e, WhatsApp'la göndermek lazım. Yani Hasan Doğan'a mı rica ederiz? Ya da Namık Tan aracılığıyla mı göndeririz? Ama bir şekilde e,
Sizin dilinize düşeceğime damdan düşerim daha iyi vallahi <laughs> Cemal Enginyurt.
Bartu Soral Hoca'nın konuşmasını göndermek lazım. Şimdi altı milyon Arap var diyor, ısrar ediyor. Şanlıurfa Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Partisi Milliyetçi Hareket Partisi. Şanlıurfa M H P Milletvekili İbrahim Özyavuz, Haranlı Arap. Hatay Samandağ, tek bir Arapça levha yok, Arapça konuşan yok. Mardin'inden Adıyaman'ına, Siirt'inden Batman'ına bu altı milyon Arap dediğiniz insanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti için Anafartalardan Conk Bayırı'na, Kocatepe'den Dumlupınar'a, Kore Savaşı'ndan Kıbrıs Savaşı'na ve bu memleketin hatta birçoğu da terör döneminde koruculuğunu yaparak Cumhuriyete sahip çıkan bu memleketin özbeöz evlatları. Biz Arap düşmanlığı yapıyorsun ya da Arapları koruyorsun demiyoruz. altı milyon Arap dediğin bu ülkenin özbeöz vatandaşı Sayın Özgür Özel. Biz işgalcilerden bahsediyoruz. Biz sığınmacılardan bahsediyoruz. Biz bu ülkede öğretmenimizin öldüren katillerden bahsediyoruz. Çiftçimizi arkadan gelip boğazını keserek öldürenlerden, çocuklarımıza tecavüz edenlerden, uyuşturucu satanlardan bahsediyoruz. Ve bunlar işgalci diyoruz. Özgür Özel ısrarla dün akşam yine Arapça Kur'an dili, işte ya Kur'an, şimdi Namık hocamın yanında, üstadımın yanında benim konuşmam hakikaten yakışık almaz da Kur'an Arapça değil. Kur'an Arapça yazılmış. Niye? Yani o yörede Arapçadan başka dil bilen vardı da Allah göndermedi mi? Yani Fransızca vardı, İngilizce vardı, Türkçe vardı da e, din oraya inmişti. Ayeti kerimede ne diyor? Biz bu dini Mekke ve Medine çevresine siz Araplar anlayasınız ve bu dinden istifade edesiniz diye gönderdik diyor Cenab-ı Allah. E, dolayısıyla Arapça olmasından doğal ne var? Ve bu ısrar ne? Şimdi önceki gün e, sosyal medyada gördüm. Arap rakısını paylaşmışlar. Üzerinde Arap rakısı yazıyor. Şimdi yazı Arapça diye rakı helal mi oldu? Rakı helal mi oldu? Dün akşam Özgür Özel'i dinlerken hakikaten e, üzüldüm. Mesela bir Taha Karagöz konusu var. Yine ısrarla öyle savunuyor ki mesela bir yerde şunu dedi. Aslında Uğur Dündar olsaydı keşke bu akşam e, yoruldu belli ki yaşlı olunca adam yoruluyor, gelemiyor zaten. Allah sağlık sıhhat versin ona inşallah. Onu seviyorum, bu vesileyle de <laughs> duymasını istiyorum. Dün akşam da sağ olsun bizi onur etti. Şimdi diyor ki dün akşam Özgür Özel, ben Taha Karagöz'ü kabul ettim, bunu bu kadar niye büyütüyorsunuz? Ekrem İmamoğlu da lansmana çağırdı diyor. Ekrem İmamoğlu da diyor lansmana çağırdı. Ve sonra konuşmayı bitirirken döndü lafı bana getirdi mesela. Yani şimdi Türkiye'yi yönetmeye talip bir parti, yüzde otuz yedi oy almış bir parti, ülkeyi yönetecek bir parti ve o partinin genel başkanı bir başka partinin milletvekili sizi eleştiriyor diye. Yani siz eleştiriden muaf mısınız? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olunca yani Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştireceğiz, M H P'yi eleştireceğiz, Büyük Birliği eleştireceğiz ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına gelince eleştirmeyeceğiz. Niye? C H P'den vekil seçilmişim. Önce şurada bir mutabık kalalım. Ben C H P'den vekil seçildim ama nasıl seçildim? Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı birlikte altı parti bir araya geldi. Cumhurbaşkanı adayı belirledi. Bu adayı belirlerken de altı partiye milletvekili verildi. Üstelik de en azı Demokrat Parti'ye verildi. üç milletvekili. Gelecek Partisi'ne on verildi. Deva Partisi'ne on beş verildi. Saadet Partisi'ne on verildi. Demokrat Parti'ye üç vekil. Ben Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak Ordu milletvekiliydim. İstanbul'dan aday oldum. Sabah sekiz, gece ikiye kadar Cumhuriyet Halk Partililerle beraber sahada çalıştım. Mücadele ettim. O insanlara hep dua ettim. Vefa İstanbul'da bir semt adı değildir diye her zaman da teşekkür ediyorum. Özgür Özel benim hangi eleştirimden rahatsız oldu da dün akşam beni gündeme getirdi? Çok üzüldüm. Mesela diyor ki benden diyor tenhada özür dilerdi diyor.
Tenhada özür dileyen namerttir. Ben özür dilemeyi açık yaparım. Onu en iyi Ahmet Yavuz bilir. Ahmet Yavuz Paşam geçmiş dönemde bir tweet atışmasından dolayı kendisine bir söz söylemiştim. Açtım açıkça özür diledim kendisinden. Hakkını helal et dedim.
Cemal Enginyurt, bir reklam aram varmış şu anda hemen.
Ve
Ee, bir de bu arada e, Ahmet Yavuz Paşa da beni arada uyardı.
tabii öncelikli olarak
Özgür Özel demiş ki orada aslında ben kendisini de aradım üç kere falan, telefonda da konuştuk, e, bayramını da kutladım falan da demiş o yayında.
ben Ece şunu söylemek istiyorum. Seyredenlerimiz ve konuklarımız da biz. yüzde otuz yedi oy almış bir partinin genel başkanı, Türkiye'yi yönetecek bir partinin genel başkanı, son sözünüz nedir diye sorulduğunda ben yılların siyasetçisiyim, ben olsam Cemal Enginyurt'u konuşmazdım. Böyle bir şey gündeme getirmezdim. Ben Cemal Enginyurt olarak Özgür Özel'den özür dileyecek hiçbir şey yapmadım. Hele tenhada özür dileyecek bir namertlikte de hiç bulunmadım. Demin de söyledim. Özrümü hep açıktan dilerim dilersen. Ahmet Yavuz Hocam özür diledim. Berna Laçin hanımefendi bir gün tweet attı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde oyunumu yasakladınız, benden özür dilemeyi düşünüyor musunuz dedi. Tweet attım. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde oyununuzu yasakladığım için sizden özür dilerim dedim. Ben açıktan delikanlıca yaparım yaptığım her işi. Benim Özgür Özel'den özür dileyecek hiçbir şeyim de yok. Orada söyledi, kendisine hakaret ettim. Veli Ağababa'ya da hakaret ettim. Muharrem İnce'ye de hakaret ettim. Hepsinin de parasını ödedim. Yani Özgür Özel'e hakaret ettim de parasını almamış mı? Bir ikinci dosya vardı. Onu söylüyor herhalde. İkinci dosyada da grup başkan vekiliydi. Karşılaştığımızda dedim ki Özgür Bey, bak biz Millet İttifakı'ndanız. Davaları çek. C H P'liler bana davaları çek diyor. Hasan Bey avukat olduğu için bunun ne anlama geldiğini bilir. Bana da hakaret edenler var. Birçok dostumuz beni arıyor. Kırmıyorum. Diyorlar ki ya şununla ilgili davayı çeker misin? Seni mi kırayım diyorum. Seve seve çekiyorum. Ben Özgür Bey'e kendim söyledim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinde, milletvekillerinin arasında. Dedim ki davanı geri çek. Avukatı şu anki Çankaya Belediye Başkanı olan arkadaşa talimat verdi. Davayı çekti. Şimdi bunun söylenecek neyi var? Ben C H P'li değilmişim. Ben C H P'liyim demedim ki hiç. Hiç hayatımın hiçbir evresinde de C H P'li olmadım. C H P'den milletvekili olurken de C H P üyesi de olmadım. Bakın C H P üyesi de olmadım. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak tekrar söylüyorum. Muvaffakatname ile tıpkı Gelecek Saadet Deva Partililer gibi oradan aday oldum. Ama bir oy Kemal'e, bir oy Cemal'e diye Kemal Kılıçdaroğlu'na Alevi'ye oy verilmez derlerken ben kızımı verdim Alevi'ye, oy nedir ki diyerek bu bölücülere, bu hakikaten e, ağza alınmayacak sözlere hak edenlere en ağır cevapları verdim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu için seçilsin diye İstanbul'da gece gündüz çalıştım. Benim olduğum birinci bölgede ve İstanbul'da Ordulular Cemal Enginyurt aday diye C H P'ye oy verdiler. Benim olduğum birinci bölge tek milletvekili artıran bölge. Tek milletvekili on birden on ikiye çıkan bölge benim bölgem. Dolayısıyla ben C H P'li değildim ama C H P'den daha fazla Kemal Bey'i savundum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy istedim. Bu rahatsızlık nedir ki? Ben Tunceli'ye gittim, Erzincan'a gidiyorum. Ben Türkiye'nin her yerinde insanların derdiyle dertleniyorum. Ben C H P emekli mitingini yapalım dediğimde, Ahmet Hocam sen aylardır bunu tartışıyoruz değil mi? Emekli mitingi, adalet mitingi.
Doğru, doğru, doğru.
yirmi beş Mayıs'ta Demokrat Parti olarak miting yapma kararı almamıza rağmen Cumhuriyet Halk Partisi yirmi altı Mayıs'ta yapacağım dediği için Demokrat Parti Genel Başkanımızla birlikte toplandık. Biz C H P ile bir yarış içinde değiliz diyerek mitingimizi iptal ettik. C H P'nin mitingine destek verme kararı aldık. Yani ben emeklinin hakkını savunuyorum diye, ben kademelinin hakkını savunuyorum diye staj ve çıraklık hak mağdurların hakkını savunuyorum. Çay üreticisinin on yedi liraya mahkum etmesine karşı çıkıyorum. Ya bırakın, ben kanun hükmünde kararnamelerle ilgili Özgür Özel'den önce bu tarafa hep söylüyorum. Olağanüstü mahkeme diyorsunuz, olağanüstü e, yargılamalar diyorsunuz ama berat etmiş, takipsizlik verilmiş bu insanları niye göreve vermiyorsunuz diyorum. On binlerce, Ahmet Paşam daha iyi biliyor, on binlerce askeri okul öğrencisi var. Tunceli'de feribottan, karşı feribottan bana bağırıyor. Cemal abi ne olur, biz vatan haini değiliz. Biz Tunceli'nin yiğitleriyiz. Biz Dersim'in çocuklarıyız. Bizi okullardan attılar Cemal abi. Biz Atatürkçüyüz diye bağırıyor. Bizi gündeme getir diyen bu çocukların dertlerini gündeme getiriyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını eleştirmeyeceğim mi? Yanlış yaparsa söylemeyecek miyim?
Tabii. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben mücadeleden yanayım, müzakereden yana değilim demeyecek miyim? Ben Taha Karagöz'ü...
Sayın Vekilim,
Efendim abi.
Sayın Vekilim, ben öyle tahmin ediyorum ki yayının sonundaydı. Reyting düşer diye sizi kullandı. Bence o kadar <laughs> olumsuz bakmayın yani.
Yani ben şunu söylüyorum. Yani ben Özgür Özel veya bir başkası demeyecek miyim? Bu ülkede işgalciler var. Ben işgalcilerin gitmesini istiyorum. Ben bu ülkede Suriyelinin hastanelerden bedava faydalanıp dokuz milyon Suriyelinin Sağlık Bakanı tarafından ifade edilip tedavi edildiği bir ülkede bu ülkenin insanlarına randevu verilmeyişine, bu ülkenin insanlarının kanser ilacı bulamayışına, bu ülkenin insanlarının altı ay sonra randevu verilmesine karşı çık- çıkarken Bunu yaparken ya Fahrettin Koca benim arkadaşım deyip vaz mı geçeceğim? Veya Recep Tayyip Erdoğan'ın yanlışlarına karşı çıkarken o zaman A K P'ye de bir şey demeyelim canım. Şimdi sosyal medyada bakıyorum, sen C H P'li değilsin, C H P'yi ne hakla eleştiriyorsun? Özgür Özel ağzıyla bana sataşıyorlar. Ben C H P'li mi olmam gerekiyor? Esas C H P'li değilsem zaten eleştiririm C H P'yi. Esas yanlışlara C H P'de buna karşı çıkacağım tabi. Mustafa Kemal Atatürk'e soysuz denildiğinde C H P sahip çıkmalı diyeceğim tabi. Bu ülkede yaşasın şeriat, kahrolsun cumhuriyet diye bağıranların karşısında C H P orada olmalı diyeceğim tabi. Bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'ın ayak oyunlarına gelip anayasaya uymayan bir adamla anayasa görüşmesi yapma. Bu adam anayasaya mevcuduna uymuyor. Bununla bir araya gelme diyeceğim tabi ben. Bu benim her partiye diyecek hakkım. Ama bakıyorum Cumhuriyet Halk Partisi listesinden vekil olmuşuz. Beyefendi diyor ki C H P'li olanların eleştirmesini anlarım ama C H P'li olmayanın eleştirmesini Cemal Enginyurt. Ben de o zaman tekrar beyefendiye sesleniyorum. Beyefendi Türkiye'yi yönetmeye talip ol. ol. Beyefendi iktidar olmaya talip ol. Beyefendi Cumhuriyete sahip çıkmaya talip ol. Sen Cemal Enginyurt'u muhatap alma Özgür Özel. Cemal Enginyurt kendi halinde inandığını söyleyen bir adam. İnandığını da söylemeye devam edecek bir insan. Anayasaya sadakatla bağlı kalacağına namusum ve şerefim üzerine yemin ettim diyen adamım ben. Size mi hesap soracağım, şey hesap vereceğim? Sizden mi korkacağım bir şey eleştirirken? Bir o aralarında bir dörtlü çete kurmuşlar. Bu dörtlü çete kimi sevmiyorsa onu dışlayacaklar. Bu dörtlü çete kimi seviyorsa onu yaklaştıracak.
Bir dakika, bir dakika. Kim dört, dörtlü çete kim? Dörtlü çete kim?
Aklıma geldi beşli çeteden işte. Beşli çete olunca dörtlü çetede diyesim geldi.
Yok, siz öyle hiçbir şey tesadüfen söylemezsiniz. Kim o dörtlü çete?
Dolayısıyla, dolayısıyla burada herkes haddini bilecek. Ben Cumhuriyet Halk Partililerden daha fazla C H P'yi savundum. Özgür Özel yokken de savundum. Kemal Kılıçdaroğlu'na en ağır sözler söylendiğinde savundum. Kemal Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu değil. Niye savundum? Bu memlekette Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin genel başkanı olarak ülkücüyle, solcuyu, Aleviyle, Sünni'yi, Kürt'le, Türk'ü, dindarla, laiki, zenginle, fakiri bir araya getirip Halil İbrahim sofrası kuran adamdır. Allah razı olsun dedim. Bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ün vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır anlayışına geldik dedim. Bunu sağlayan adam da Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Her zaman da söylemeye devam ediyorum. Hiçbir rahatsızlığım yok. Ama dedim ya, ben Cemal Enginyurt olarak bu ülke insanının dertleri için varım. Bu ülkenin sorunları için, onları gündeme getirmek için varım. Ve bunu da C H P'den istemek hakkım.
Yani C H P vekili mi olmam gerekiyor? Ben Türkiye milletvekiliyim. Ben Tunceli'ye gittim. Tunceli diyor ki Keban'ın üzerine bir köprü yapılsın. Karadeniz'de Akdeniz birleşsin bizim sayemizde diyor. Ben bunu söyleyeceğim ve bunu da mecliste gündeme C H P getirsin diyeceğim. Niye? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Namık abim iyi bilir. Bizim gibi milletvekillerine bir saniye söz hakkı verilmiyor, verilmiyor. Üç milletvekiliyiz. Bir saniye söz hakkımız yok o parlamentoda. Antidemokratik bir parlamentodasın. Ama Cumhuriyet Halk Partililere sesleniyorum işte. Çay mitingi yapın, işçi mitingi yapın, K Y K'lılara sahip çıkın, atılan askeri okul öğrencilerine sahip çıkın, kademeden on yedi yıl kaybedenlere sahip çıkın, staj ve çıraklık mağdurlarına, infaz koruma memurlarına, terörle mücadelede gazi sayılmayanlara. Yani bunları söylememden onur duyması gerekirken, gurur duyması gerekirken çıkıp da Cemal Enginyurt'un neymiş efendim ben ona demişim ki beni e, davayı geri çek. Çekme canım. Çok zoran gittiyse tekrar mahkemeye verme hakkım var. Kaç lira alacaksan söyle avukatın da avukatın tebligatını yapsın göndereyim canım. Bu muydu yani mesele? Türkiye'yi yönetecek Özgür Özel'in, Türkiye'yi yönetecek C H P Genel Başkanı'nın derdi Cemal Enginyurt olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Üstelik de bu Cemal Enginyurt kendini parçalıyor bu millet için. Kendini parçalıyor bu vatan için, cumhuriyet için. Kendini parçalıyor Mustafa Kemal Atatürk için. Yani ben de işin kolayını yapardım ya. Saraya bir ara ben de giderdim. Oturur bir karşılıklı nargile içerdik. Karşılıklı bir kahve içer. Sonra geri dönerdim. Ben de derdim yumuşama dönemi, normalleşme dönemi veya hiç sesimi çıkarmam ben de. Maaşımı alır, yan gelip yatarım. Dokunulmazlığım da var nasıl olsa derim. Ama ben çıkmışım bir Türkiye adına, bir Türk milleti adına, koskoca bu memleketteki insanlık adına zalimlere karşı mücadele veriyorum. Moğol istilasından bu tarafa en büyük yağma hareketini yapanlara karşı mücadele veriyorum. Kurulmak istenen bir diktatörlüğe karşı mücadele veriyorum. Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün cumhuriyetini yıkmak isteyenlere karşı mücadele veriyorum. Şimdi bakıyorum Özgür Özel bana laf söyledi diye C H P'liler beni linç etmeye kalkıyor Twitter'da. Ne yaparsanız yapın ama tekrar söylüyorum. Bu ülkede asla ve katta sığınmacı istemiyoruz. Bunlar işgalcidir. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti için en büyük tehlikedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, Türkçe alfabeyi getiren Mustafa Kemal Atatürk komutanın koltuğunda oturan adam bu memlekette Arapça tabeladan bahsedemez, konuşamaz. Bu Kur'an dili diye ben saygı gösteriyorum diyerek bilmediği bir konuda fikir zerdedemez. Kur'an dili değildir. Böyle bir şey yok. Kur'an bütün insanlığa inmiştir.
Peki bir dakika.
Kur'an bütün insanlık içindir.
Bu Namık Kemal Zeybek'in yeri geldi şimdi.
Dolayısıyla bunu şiddetle kınıyorum, reddediyorum.
Hemen